Madagaskar'ın gizemli ormanlarında dünyanın en eski primatlarından biri olan lemurlar, adanın renkli ve canlı ekosisteminin temel taşlarından biridir. Bu ilginç yaratıklar, onlarca farklı türüyle her biri kendine has özellikler sergiler. Lemurlar, zeki ve kişilik sahibi varlıklar olarak bilinirler. Bazıları koro halinde şarkı söyleyerek ormanı melodileriyle doldurur. Lemurların sosyal yapısında dişiler genellikle grupların lideridir. Bu, onların sadece fiziksel değil, aynı zamanda sosyal beceriler açısından da hayatta kalma mücadelesinde önemli bir rol oynar. İlginç bir şekilde lemurlar, insanlar dışında mavi gözlü olabilen tek primat türüdür. Bu benzersiz özellik onları daha da büyüleyici kılar. Ancak lemurlar sadece fiziksel ve sosyal özellikleriyle değil, aynı zamanda tıbbi becerileriyle de dikkat çeker. Böcekleri kullanarak kendi ilaçlarını yaparlar, bu da onların çevrelerine olan uyumlarını ve zekalarını gösterir. Ne yazık ki bu eşsiz canlılar hakkında karanlık efsaneler de bulunur. Bazı yerel inanışlara göre lemurlar lanetli canavarlar olarak görülür. Ve daha da üzücüsü, insan faaliyetleri ve habitat kaybı nedeniyle lemurların geleceği tehdit altında. Eğer koruma çabaları artırılmazsa, bu benzersiz primatların büyüsü yakında sadece hikayelerde yaşayabilir.